Tahmin Dünyası T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün üç Ağustos Perşembe ve bugün için değerlendirdiğim maç tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Yine dünkü gibi keyifli bir tahminlerim olacak. Ee, o yüzden kuponlarımızı oluştururken takiplik, keyiflik, düşük misiller şeklinde değer, e, oluşturalım. Dün iki Ağustos Perşembe günü içinde beş tane maç tahmini vermiştim. Yine keyiflik olduğunu takiplik şekilde değerlendirme, değerlendirmemiz gerektiğini söylemiştim. beş maç tahminimden üçü başarılı bir şekilde geldi ve üç on dört orandan bir kombin kuponumuzu kazandırmış olduk arkadaşlar. Bence e, dünkü bültene göre güzel bir başarı oldu. E, bu kupondaki Servet de altıncı dakikada kırmızı kart yemesine rağmen yine e, gol atmayı başardı ve karşılıklı gol varımız e, ilk yarıdan daha başarılı bir şekilde gelmiş oldu. Bence dünkü bültene göre yine güzel bir başarı elde ettiğimizi düşünüyorum ben. Bugün de yine aynı şekilde keyiflik, takiplik e, maçlara çıkardım. Yine düşük mislerde değerlendirelim arkadaşlar. E, umarım yine dünkü gibi güzel bir başarı elde edebiliriz görüşündeyim. İlk maçım saat on dokuzda akşam yedide Zalgiris Kaunas maçı. Bu karşılaşmaya ben Zalgiris'in yenilse bile bir gol atması gerektiğini düşünüyorum. bir kırk üç oranı var. Ev sahibi sıfır buçuk üst diyorum. bir kırk üç orandan Zalgiris Kaunas maçına ev sahibi sıfır buçuk üst diyorum ben. Diğer maçım Torpedo maçı. O da akşam on dokuzda yedide oynanacak. Ben bu karşılaşmada ev sahibi Aktobe takımının en az iki gol atabileceği görüşündeyim. Ev sahibi bir buçuk üst bir elli bir orandan bu karşılaşmayı sizlere öneriyorum. Aktobe ve Torpedo karşılaşmasına ev sahibi bir buçuk üst diyorum ben bir elli bir orandan. Hemen diğer maçımıza geçelim. Akşam yirmi birde dokuzda oynanacak Adana Demir ve Cluj maçı. Bu karşılaşmaya da deplasman sıfır buçuk üst diyorum ben. Hemen oranına bakalım. Deplasman sıfır buçuk üstün oranı bir otuz üç oran arkadaşlar. İsteyen bu orandan bu karşılaşmayı değerlendirebilir. Ben Cluj'un e, yenilmeyeceğini düşünüyorum. Maç sonu ikiye dört on sekiz oran vermişler. Sistem kuponu ya da yüksek oran yapmak isteyen arkadaşlarımız dört on sekize maç sonu iki alabilir. E, ama benim tercihim sıfır iki çifte şans olacak. <coughs> bir yetmiş sekiz oran. Cluj'a bence hem berabere hem Cluj galibiyetine çifte şansına çok güzel oran açılmış. bir yetmiş sekizden sıfır iki çifte şans diyorum ben bu karşılaşmaya.
Hemen diğer maçımıza geçelim. Trina ve Beşiktaş maçına. Burada deplasman bir buçuk üst diyorum ben. Hemen oranımıza <clears throat> bakalım. Deplasman bir buçuk üst bir otuz dört oranı var. Beşiktaş gollü bir galibiyet alacaktır. İsteyen arkadaşlarımız burada maç sonu iki ve bir buçuk üste değerlendirebilir bir kırk yedi orandan. İki tercihim olacak. Deplasman bir buçuk üst ve diğer tercihim maç sonu iki ve bir buçuk üst. İsteyen arkadaşlarımız içine sinen tercihi değerlendirebilir. Hemen diğer maçımıza geçelim. <coughs> Aston Villa ve Lazio karşılaşması. Burada ben Lazio'nun yenileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Lazio'nun bir golüne bakalım, oranımız neymiş? Deplasman sıfır buçuk üst. bir on dört bundan değerlendirilmez. sıfır iki çiftten şans diyelim bu karşılaşmaya da bir kırk beş orandan. Aston Villa ve Lazio karşılaşmasına bir kırk beş orandan sıfır iki çifte şans diyorum ben. Lazio'nun yenilmeyeceği görüşündeyim. Sizler de benimle aynı fikirdesiniz. Bu karşılaşmayı kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Hemen son maçımıza geçelim arkadaşlar. Bu karşılaşmada da ev sahibinin ben iki gol atabileceği görüşündeyim. bir elli yedi gibi güzel bir oranı var. Bunu kuponlarınıza değerlendirebilirsiniz. Bence gelecektir. Hatta bu bültendeki en çok güvendiğim maçlardan biri. Ev sahibi bir buçuk üst diyorum. bir elli yedi orandan değerli arkadaşlar. Burada birlikte bir kupon oluşturalım sizlerle. Ee, hemen bu karşılaşmayı alalım. Ev sahibi bir buçuk üst. Aktober'de maçını alalım. Ev sahibi bir buçuk üst. Ev sahibi bir buçuk üst. M B S üç olduğu için bir tane maç eklememiz lazım. Burada da Cluj'un bir golünü alalım arkadaşlar. <coughs> Deplasman sıfır buçuk üst. üç yirmi dokuz üç yirmi dokuz oranımız oldu bu karşılaşma için. Hemen kaydedelim kuponumuzu. YouTube'e ideal kupon şeklinde. Bir kupon daha oluşturacağım. İki maçlı bir kupon olur bu değerli arkadaşlar. Burada Beşiktaş deplasman bir buçuk üst alacağım. bir otuz dört orandan. Bir de Lazio'yu koyalım. Çifte şans.
bir doksan dokuz. bir doksan dokuz az oran ya. Cluj maçını koyalım bir yetmiş sekiz orandan. iki otuz dokuz oranımız oldu. Beşiktaş deplasman bir buçuk üst. Adana Demir Cluj. Cluj'u diğer kupona koymuştuk değil mi? Çok özür diliyorum arkadaşlar. Bu kombini değiştirmek istiyorum ben. Hemen bir saniye. Beşiktaş'a maç sonu iki ve bir buçuk üst diyorum. bir kırk yedi oran. Lazio'ya sıfır iki çifte şans diyorum. bir kırk beş oran. Tamam, iki oranlı kuponumuz oldu. İkinci kuponumuz da bu. Beşiktaş deplasman maç sonu iki ve bir buçuk üst. Aston Villa Lazio maçına da sıfır iki çifte şans iki on üç orandan ikinci kuponumuzu da oluşturmuş olduk. Kusura bakmayın, biraz oyaladım bu sefer sizi. YouTube ideal iki. Bir tık oran yükselterek bir kupon daha yük-, yapmak istiyorum ben. Bunu isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. Hemen bir tık oran yükselterek biraz risk olarak. Cluj maçına sıfır iki çifte şans bir yetmiş sekiz orandan. Beşiktaş maçına maç sonu iki ve iki buçuk gol üstü. Bu maçı almayalım. Lazio maçına deplasman bir buçuk üst. Akto ve Torpedo maçını da koyacağım. Buna da maç sonu bir ve iki buçuk gol üstü diyorum. Riskli bir oran oldu değerli arkadaşlar. Yani riskli bir kupon oldu ama bence güzel oldu. Bunu da belirteyim. Cluj maçına sıfır iki çifte şans. Beşiktaş maçına maç sonu iki ve iki buçuk gol üstü. Lazio maçına deplasman bir buçuk üst. Akto ve Torpedo maçına maç sonu bir ve iki buçuk gol üstü şeklinde tam on beş oranlı bir kupon oluşturmuş olduk. Bu kuponu içinize siniyorsa değerlendirebilirsiniz. Ya da yüksek oran, tek maçtan yüksek oran arayan arkadaşlarımız için de bu kuponların arasından içine sinen maçı seçebilir. Hemen bunu da son olarak kaydedelim. YouTube'e yüksek oran diyelim.
Evet arkadaşlar, bugün için vermiş olduğum maç tahminlerimi ve oluşturduğumuz kuponlarımızı sizlerle paylaştım. Kuponlarımı dediğim gibi şu an burada e, paylaşım yaparken anlık bir şekilde oluşturmuş oldum. Yine keyiflik, takiplik kuponlarınızı, mislinizi ona göre tutun. Düşük misli yapın. E, hafta sonu için lig maçlarıyla beraber ya da takip ettiğim maçlarla beraber güzel kuponlarımız, güzel tahminlerimiz olacak. Ee, ona göre bilginiz olsun. Umarım başarılı bir şekilde sonuç alırız. Şans bizimle olsun diyorum.